Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Bahar. Bugün sizlerle P H P ile dosya upload yapacağız. Ee, isterseniz fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, bir index nokta P H P dosyası oluşturalım. index nokta P H P, bir de ekle nokta P H P diyelim. Part, yani. Şuraya bir de dosya diyelim arkadaşlar. Klasör oluşturalım. Dosya. İçine gidecek olan dosyalar burada barınacak. Şu index nokta P H P'yi Dreamweaver editörümüzde açıyoruz. Ekle nokta P H P'yi de açalım. <clears throat> Niye açmadı? Pardon. Dreamweaver editörümüzde açacaktık. Şöyle kapatalım. Ee, index nokta P H P'mizde H T M L kodlarımızı açalım. Head title P H P ile dosya upload sistemi yapıyoruz. Body etiketlerimizi açalım. Body'yi kapatalım, H T M L'i kapatalım. Şuraya bir form oluşturalım arkadaşlar. Form action e, ekle nokta P H P method post diyelim. Encrypt multipart form data diyoruz. Formumuzu da burada kapatıyoruz. İçerisine bir file tipinde bir e, dosya e, göz atma input'u yapıyoruz. Input type file name dosya diyoruz.
Input type submit yapıyoruz bunda. Ee, name, name yapmıyoruz bunda. Value yolla veya upload diyelim. Hmm. Index nokta P H P'de işlemlerimiz bu kadardı. Şöyle yapalım. Ekle nokta P H P'mizde gereken P H P kodlarını uygulayacağız. Öncelikle e, ben gereken dosyaları, e, kodları gireyim. Açıklamasını yapacağım size. Files klavye alışamadım. Kusura bakmayın. Name. Burada dosya adı dosya adı eşittir files name diyoruz. Burada yine dosyayı belirtiyoruz. Şuraya kusura bakmayın yine büyük yazmışım. Name diyoruz. Yol dizin olarak arkadaşlar yol diyelim şuraya bir tane. Eşittir dosya. Klasörümüzün ismini dosya yapmıştık hatırlıyorsanız. Ee, yeni ad olarak bir şey yapalım. Yeni ad şöyle substrat şöyle M D beş yazalım fonksiyonumuzu. Şunu bir kapatalım. Time girelim. Başka şunu bir kapatalım. Ne girelim? sıfır otuz girelim. Şuna bir tane fazla atmışız. <clears throat> Uzantı olarak bir değişken oluşturalım.
Str dosya adı değişkenimizi çağırıyoruz. Virgül atıyoruz. Eksi dört. Yani örnek veriyorum. Ee, nokta P H P sil diyor yani. Şimdi şuraya sonat diye bir değişken oluşturuyorum. Sonat yeni ad nokta uzantı diyorum. Şurada eşittir boşluk koyalım. <clears throat> Yükle diyelim. Move uploaded uploaded file diyoruz. Burada ilk önce belirtmem gereken kaynak. Ondan sonra yol. Şöyle bir slash işareti atalım. Ve son ad diyorum. If diyorum. Şurada yükle değişkenimizi çağırıyoruz. Echo dosya başarıyla yüklendi. Else yüklenmemişse eğer dosya yüklerken hata oluştu diyelim. Kapatalım ve deneyelim arkadaşlar. Şurada P H P taglarımızı da kapatalım. F on iki ile index nokta P H P'yi çalıştırdığım zaman bakın şöyle bir ekran çıkacak karşımıza. Dosyamızı seçelim. <clears throat> Ne seçebiliriz? Yeni klasör. Şöyle image. Şu g balon nokta P N G'yi yükle diyorum. Hata. Dosya nokta in. Kaçıncı satırda diyor? dört ve beş. Dosya nokta. Pardon arkadaşlar. Şurada bir hatamız var. <clears throat> Tekrar deneyelim. Yine olur. Sayfayı yenileyeceğiz.
Buton blue diyelim. Upload, dosya başarıyla yüklendi diyor. Gördüğünüz gibi. Biz şimdi bunu bir deneyelim. Dosyanın içerisine girelim. Bakın hem yeni ad geldi. Bir bakalım yeni klasörde ne varmış. Image. Bakın buton blue. Burada bize yeni ad ile birlikte böyle bir şey oldu. Siz daha bunun üzerinde isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben size bu dokümanı paylaşayım mı? Kodları paylaşabilirim istiyorsanız. <clears throat> Bu dersimiz de bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.